Evet, deterjan pazarı fabrika önünde cumartesi bugün Süleyman Bey'e destek için hepimiz bir aradayız. Gelen arkadaşlarım bugüne kadar hep bize karşı olanların sesi duyuldu. Biz destekçiler olarak sesimizin duyması için buradayız, duyulması için buradayız. Sesimizin duyulması için illa şikayetçi olmamız gerekmiyor. Bizler işimizin başındayız. Bizler bu işin iş ortaklarıyız ve her zaman Süleyman Bey'in yanındayız. Hiçbir zaman şikayetçi olmadık. Olmamaya da devam ediyoruz. İşimizin başında güvenimiz tam olarak ilerlemeye devam ediyoruz. İnşallah yakın zamanda da Süleyman Bey aramızda olacak ve bu güzel görüntü katlanacak. Toplam bir avuç insanla ortalığı karıştıranlar, bakın biz sizden daha fazla ve kalabalığız ve Süleyman Kocabaş'ın arkasındayız. Bu iş bizim işimiz. Devam edecek. Süleyman Bey de yakında aramızda olacak inşallah. Süleyman Kocabaş destekçileri.
Güveniyoruz her zaman size.
Allah razı olsun.
Evet, şu anda yönetim katına çıkıyorum fabrikamızda. Her odada çalışan arkadaşlarım görevlerine devam ediyor. Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Kocabaş'ın odası da Süleyman Bey'in bir an önce aramıza dönmesi için hazır bekliyor. Evet, şu anda fabrikamızın yemekhanesindeyim. İş ortaklarımız benim gibi, arkadaşlarım da burada. Görevli arkadaşımıza kolay gelsin, teşekkür ederim. Evet, üretim durdu diyenlere inata geçiyorum şimdi arkadaşlarım. Burada bulaşık deterjanı ve yüzey temizleyici dolumu yapıyorlar bidonlardan. Kolay gelsin. Dolum yapılan bidonlar. Evet, yeni doldurulan yüzey temizleyicileri. Bidonların içi gördüğünüz gibi arkadaşlar, bulaşık deterjanları yüzey temizleyicileriyle dolu. Dolum yapıldıktan sonra paletlerin üzerlerine koyarak bu şekilde istifliyorlar.
Evet, deterjan pazarı fabrikamızda orta kattayım şu anda. Gördüğünüz gibi tuzlarımız, ürünlerimiz, eniştemiz burada. <laughs> Deterjanlarımız. Hala üretim devam ediyor. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Arkadaşlar, yaptığımız ürünler son haliyle kolilenmişler. Allah bunların da satıldığı günü görmeyi nasip edecek inşallah. Yani söylenenlerin aksine fabrikamız hala aktif.